Annemdi. Kendi çocukları aç dururken en önce benim karnımı doyururdu. Kendi çocuklarının üstleri başları tozlu topraklı dururken o en önce benim saçımı tarar ve gül yağlarıyla yağlardı. O benim annemdi. Ona cennet elbiselerinden giydirilmesi için gömleğimi kefen olarak giydirdim. Kabir hayatının kendisine mülayim ve kolay gelmesi için kabirde yanına uzandım. Cebrail, Allahü Teala tarafından bu hanım cennetliktir diyerek bana haber verdi buyurdular. Bundan sonra Fatıma binti Esed validemiz için şöyle dua ettiler. Allahü Teala seni mağfiret etsin, bağışlasın, seni mükafatlandırsın. Ey annem! Allahü Teala sana rahmet eylesin. Kendin aç iken beni doyurdun. Kendin giymez bana giydirir, yemez bana yedirirdin. Dirilten de, öldüren de Allahü Teala'dır. O daima diridir. O ölmez. Allah'ım, annem Fatıma binti Esed'i affeyle, bağışla. Ona hüccetini bildir. Kabrini genişlet. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan Allah'ım! Ben peygamberin ve geçmiş peygamberlerin hakkı için bu duamı kabul buyur. Bunların arkasından Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek hanımefendilerinden Hazreti Zeynep binti Huzeyme 30 yaşında olduğu halde vefat etti. Yine bu sene Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın ikinci çocukları Hazreti Hüseyin doğdu. Yine bu yılda Mekkeli müşrikler Ebu Süfyan kumandasında 2000 askerle İslam'ın yayılmasını önlemek için Bedre hareket etti. Alemlerin efendisi 1500 kahraman hesabıyla onlardan önce Bedre geldiler. Mücahitlerin kendilerinden önce Bedre geldiğini öğrenen müşriklerin kalplerine korku düştü. Ancak Merra Zahran'a kadar ilerleyebildiler. Kahraman İslam askeriyle karşılaşmaya cesaret edemediler. Geri Mekke'ye döndüler.
Resul-i Ekrem Efendimiz şanlı eshabıyla müşrikleri 8 gün Bedr'de beklediler, sonra Medine'ye hareket ettiler. Beni Mustalik gazası. Hicretin 5. senesinde Mustalik oğullarının reisi Haris bin Ebi Dırar, Peygamber Efendimizle çarpışmak için pek çok adam toplamıştı. Onları silahlandırarak Medine üzerine yürüyecekti. Bu haber sevgili Peygamberimize ulaşınca hemen 700 kişilik bir birlikle Mustalik oğullarına karşı sefere çıkıldı. Müreysi kuyusu başında karargah kuruldu. Önce Mustalik oğulları İslam'a davet edildi. Kabul etmeyerek ok atıp savaşı başlattılar. Resulullah Efendimizin hep birlikte aniden hücuma geçiniz emrini yerine getiren eshab-ı kiram, Mustalik oğullarından 10 kişiyi öldürdü. Kabile reisi kaçarak canını kurtarmış, fakat kızı Berre ve kabilesinden 600 kişi esir düşmüştü. Ganimetler paylaştırıldı. Berre, Peygamber Efendimizin huzuruna çıkıp, hissesine düştüğüm sahibimle 9 altın karşılığında hürriyete kavuşmam için anlaştım. Bana yardım ediniz, dedi. Peygamber Efendimiz merhamet buyurarak onun bu arzusunu yerine getirip satın aldı. Sonra azat edip hürriyetine kavuşturdu. Sevgili Peygamberimizin İslam'ı tebliği ile Müslüman oldu. Onun Müslüman olmasına son derece sevinen alemlerin efendisi mükafat olarak nikahıyla şereflendirdi. Bunu gören eshab-ı kiramın hepsi de biz Resulullah'ın ailesi olan annemizin akrabasını hizmetçi olarak kullanmaktan haya ederiz dediler ve esirlerini azat ettiler. Bu nikah yüzlerce esirin azad olmasına sebep oldu. Sevgili Peygamberimiz mübarek zevcesinin Berre ismini Cüveyriye olarak değiştirdi. Hazreti Cüveyriye validemiz için Hazreti Ayşe validemiz, ben Cüveyriye'den daha hayırlı, daha bereketli bir kadın görmedim derdi. İslam ordusu zaferle nurlu Medine'nin yolunu tutarken, etraftaki müşrik kabilelerinin gözleri korkmuş, Müslümanlara saldırmaya cesaret etmenin ne kadar tehlikeli olduğunu anlamışlardı.
Sen alemlere tabip, ben kalbi gayet hasta, şifa bulmak ümidiyle sana getirdim. Sırtımda günah dağı ve yüzüm saman gibi. Ümitliyim, buraya zeval için getirdim. Alemlerin serveri, sana aşık, hayranım. Senin ayrılığından gece gündüz ağlarım. Senin büyük rahmetin ab-ı hayat, ben susuz. Bir damlası olmazsa ölürüm, can veririm. Akıl onu övmekte çok sıkıntıya düştü. Maazallah, mümkün mü? O bu kadar anlıyor. Onu hulkuyla övmek boşuna uğraşmaktır. Onu sözle anlatmak bundan da zor geliyor. Affedici ve kerim ve o kadar cömerttir. Sudan inci, taştan cevher, dikenden gül geliyor. Güneş nur saçıyorsa onun nurlarındandır. Güldeki ter damlası gül yüzünden geliyor. Onu vasfetmek bundan daha yüksektir ama daha yüksek söylersem ağyar inkar ediyor. Alemi bir zerreye sığdırmak mümkün olur. Onu sözle anlatmak bundan da zor geliyor. Mevlana Halid-i Bağdadi. Hendek Gazası. Hicretin 5. yılıydı. Medine-i Münevvere'den sürülen fitne ve fesat kaynağı Yahudi Nadiroğulları gruplara ayrılmış, bir kısmı Şam'a, bir kısmı da Hayber'e gitmişlerdi. Fakat İslam'a ve Peygamber Efendimize olan kin ve intikam duyguları kalplerini bürümüştü. Reisleri Huyey, kavminin ileri gelenlerinden yanına topladığı 20 adamıyla Mekke'ye gitti. Ebu Süfyan'la görüşüp, sevgili Peygamberimizin mübarek vücudunu ortadan kaldırmak üzere anlaşmaya oturdular. Bu işi bitirinceye kadar hiç ayrılmadan yanınızda bulunacağız, dediler.
Ebu Süfyan, bizim düşmanımıza düşman olanlar bizim katımızda makbuldür. Fakat size güvenebilmemiz için putlarımıza tapmanız lazım. Ancak bundan sonra samimi olduğunuzu kabul edip emin olabiliriz dedi. Gayelerine kavuşmak için dinlerini dahi veren hain Yahudiler putların önünde yerlere kapandılar. Kitaplı kâfir iken kitapsız oldular. Sevgili Peygamberimizi ortadan kaldırmak ve dini İslam'ı yıkmak için yemin ettiler. Müşrikler derhal savaş hazırlığına başladılar. Komşu müşrik kabilelere de adamlar gönderdiler. Yahudiler de çeşitli kabileleri ikna etmek için harekete geçtiler. Bazı kabilelere para ve hurma vaat ederek silahlandırdılar. Müşrikler Mekke civarından 4000 kişilik büyük bir kuvvet çıkarmıştı. Ebu Süfyan, Darün Nedve'de sancak bağlayıp Osman bin Ebi Talha'ya verdi. Orduda 300 at, bol sayıda silah ve 1500 deve vardı. 4000 kişilik müşrik ordusu Merra Zahran'a geldiklerinde Süleyman oğulları, Fezare oğulları, Gatafanlılar, Mürre oğulları, Esed oğulları gibi pek çok kabileler 6000 kişilik yardımla müşrik ordusunun sayısını 10.000'e çıkarmıştı. Bu o zamana göre pek büyük bir kuvvet idi. Öteden beri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle dost geçinen Huzaa kabilesi derhal Medine'ye haber uçurmuş, 10 günlük yolu 4 günde alan bir süvari, Peygamber Efendimize müşriklerin durumunu teferruatıyla haber vermişti. İşlerini eshab-ı kiramla istişare ederek yapan sevgili Peygamberimiz, derhal sahabilerini toplayıp durumu müzakere ettiler. Savaşın nerede ve nasıl yapılması hususunda her sahabi teklifini bildirdi. Bu heyet içinde bulunan Selman-ı Farisi Hazretleri söz alıp, "Ya Resulallah, bizde bir harp usulü vardır. Düşmanın baskın yapma ihtimalinden korktuğumuz zaman, etrafımıza hendek kazarak savunma yapardık," dedi. Bu usul, Peygamber Efendimiz ve eshab-ı kiramın hoşuna gitti ve bu şekilde düşmanla çarpışmaya karar verildi.
Peygamber Efendimiz derhal eshabından bazılarını alıp hendeğin nereye kazılması lazım geldiğini keşfettiler. Medine'nin güney tarafı bahçelik olup sık ağaçlarla kaplıydı. Müşriklerin buradan toplu hücuma geçmeleri ihtimali zayıftı. Sonra buranın müdafasını az bir kuvvet başarabilirdi. Doğuda ise antlaşma yapılan Beni Kureyza adlı Yahudi kabilesi bulunuyordu. Bu sebeple müşrikler ancak batı ve kuzey taraftaki açık araziden hücuma kalkabilirlerdi. Bu taraflardan hendek kazılacak yerler tespit edildi. Eshab-ı kiramın her birine 3 metre kadar yer düşüyordu. Herkes hissesine düşen yeri 2 adam boyunda, 3,5 metre kadar kazacak, hendek süratle koşan bir atın atlayamayacağı kadar geniş olacaktı. Zaman azdı. Düşman Mekke'den çıkmış, Medine'ye doğru yürümüştü. Hendeğin en kısa zamanda kazılması lazımdı. Sevgili Peygamberimiz başta bizzat kendisi olmak üzere kahraman eshabıyla Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk kazmayı vurdular. Herkes bütün gayretiyle bir an önce hendeği kazmaya çalışıyordu. Hatta buna çocuklar bile iştirak ediyorlardı. Resulullah Efendimiz'e Zübab tepesi üzerinde bir çadır hazırlandı. Hendekten çıkarılan topraklar zembillerle bu tepenin etrafına dökülüyor, gelirken de düşmana atmak için Sel dağından taşlar çekiliyordu. Zembil bulamayanlar eteklerinde toprak taşıyordu. Sevgili Peygamberimiz de yoruluncaya kadar çalışıyordu. Bu hali gören eshab-ı kiram gayrete geliyor ve canımız sana feda olsun ya Resulallah. Bizim çalışmamız yeter. Sen çalışma, istirahat buyur demelerine rağmen ben de çalışarak kazandığınız sevaba ortak olmak istiyorum buyurarak cevap veriyorlardı. O günlerde hava çok soğuktu. Ayrıca o sene kuraklık yüzünden kıtlık hüküm sürüyordu. Yiyecek bulmakta hayli güçtü. Alemlerin efendisi dahil olmak üzere bütün eshab-ı kiram müthiş bir açlık içinde bulunuyorlardı. Kendilerini güçlü hissetmeleri için açlıktan karınlarına taş bağlıyorlar, midelerini sıkıştırarak yemek ihtiyacını gidermeye çalışıyorlardı.
Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz kendi açlığını düşünmüyor, eshabının bu soğukta aç olarak çalışmasına ve çektiği zahmetlere çok üzülüyor, onlara acıyor ve Allah'ım, ahiret hayatından başka istenecek bir hayat yoktur. Ya Rabbi, ensar ile muhacirlere mağfiret eyle diyerek dua buyuruyorlardı. Onlar da canlarından çok sevdikleri Habib-i Ekrem Efendimize hayatımızın sonuna kadar Allahü Teala'nın yolunda dini İslam'ı yaymak için Resulullah Efendimize tabi olduk diyerek cevap veriyorlardı. Bu karşılıklı muhabbet, açlık, susuzluk gibi nice meşakkatleri kökünden söküp götürüyordu. Hendek kazmak her gün sabah erkenden başlıyor, akşama kadar sürüyordu. Bir gün kazı esnasında Ali bin Hakem Hazretleri ayağından yaralandı. Ata bindirerek Peygamber Efendimizin huzuruna getirdiler. Alemlerin efendisi Bismillahirrahmanirrahim diyerek onun ayağını sıvadı. Efendimizin bir mucizesi olarak bir anda ayağının kanı durdu ve ağrısı kesildi. Hendek kazmaya devam ediliyordu. Eshab bir ara çok sert bir yerle karşılaştılar. Kazmak mümkün olmuyordu. Resul-i Ekrem Efendimize gelip durumu bildirdiler. Teşrif buyurarak hendeğe indiler. Bir kapla su istediler. Bir yudum alıp tekrar kaba boşalttılar. Sonra suyu sert yere serptiler. Balyozu alıp o yeri bir vuruşta kum gibi dağıttılar. Orası kolayca kazılır olmuştu. Bu vuruş esnasında sevgili Peygamberimizin mübarek karnı açılınca oradakiler Efendimizin açlıktan midesi üzerine taş bağladığını gördüler. Resulullah Efendimizin bu halini gören Cabir bin Abdullah Hazretleri huzura varıp, "Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. İzin verirseniz eve kadar bir gidip geleyim" diyerek müsaade istedi. İzin aldıktan sonrasını Hazreti Cabir şöyle anlattı. İzin verilince eve gelip hanımıma, Resul aleyhisselam'da öyle bir açlık hali gördüm ki dayanılır gibi değil.
Evde yiyecek bir şeyler var mı diye sordum. O da, şu oğlaktan ve birkaç avuç arpadan başka bir şey yoktur dedi. Hemen oğlağı kestim. Zevcem de arpayı el değirmeninde öğütüp un haline getirdi. Sonra onu hamur yaptı. Eti çömleğe koyup tandırda pişirmeye başladı. Bundan sonra Resulullah Efendimizin yanına vardım ve "Ya Resulallah, çok az bir yemeğim var. Yanınıza bir iki kişi alıp bize yemeğe buyurun" dedim. Resulullah, "Yemeğiniz ne kadardır?" buyurdular. Söyledim. Bunun üzerine, hem çok hem de güzel yemektir. Hanımına söyle, ben gelinceye kadar tandırdan ne et çömleğini ne de ekmeği çıkarsın buyurdu. Sonra mücahitlere dönüp, "Ey hendek halkı, kalkınız! Cabir'in ziyafetine gideceğiz" buyurdu. Bu emir üzerine eshab-ı kiram toplanarak Peygamberimizin arkasından yürümeye başladılar. Ben hemen eve dönüp olanları hanımıma anlattım ve şimdi ne yaparız deyince bana, Resul aleyhisselam yemeğin ne kadar olduğunu sormadı mı dedi. Ben de sordu ve söyledim dedim. Hanımım, Eshab-ı kiramı sen mi yoksa Resulullah Efendimiz mi davet etti diye sordu.